İnsanlar ne zaman ruhsal dünyaları ile ilgili arayışa girerler? Siz ne zaman mesela böyle bir arayışa başladınız? Bunu düşünmenizi istiyorum. Şu anda bir psikoloji kanalında olduğunuz için şu soruyu sorarak başlayabiliriz herhalde. Ben ne zaman psikolojiyle ilgilenmeye başladım? Önce kendinize bu soruyu sormanızı istiyorum. Hatta şöyle düşünün. Ya ben bir şeylerin iyi gitmediğini, bir şeylerin yolunda gitmediğini ilk ne zaman fark ettim? Hemen psikolojiyle mi ilgilenmeye başladım yoksa öncesinde başka çalışmalar yapmış mıydım? Öncesinde yaptığım çalışmalar ne olabilir bunlar? İşte falcıya mı gittim, medyuma mı gittim, tarot mu açtırdım, astroloji mi öğrenmeye çalıştım? Hakikaten merak ediyorum. Yani nereden başladınız? İlk ne zaman fark ettiniz? Yani büyük ihtimalle şöyle olmuştur. Zorlu bir yaşam olayı sizi bir şey çok zorlamıştır. İlişkinizle ilgili olabilir, ekonomik dünyanızla ilgili olabilir. Zor zamanlardan geçerken bazen bir sağlık problemi yaşamış olabiliriz. Sevdiğimiz birini kaybetmiş olabiliriz. O ya ölmüş olabilir ya da bizi terk etmiş olabilir. İş yerinde yaşadığımız sıkıntılar, insan ilişkilerinde maruz kaldığımız şeyler, neler var? Hadi videonun burasında durdurup düşünebilirsiniz bile. Ben evet ya ne yaşadım, neler yaşadım, nasıl başladım? Sonra bunu düşünün. Şimdi bazılarımız hakikaten bir acı çekiyor ve o acıyla beraber başka türlü bir hayat mümkün diyor. Ben bunu yaşamayabilirim herhalde diyor ve bir arayışa giriyor. Bazıları da diyor ki evet ya böyle bir şey var ve bu güzel, iyi hissettiriyor çünkü bütün bu olayların, böyle bu spiritüel konuların insana keyif veren bir hali var. Bazıları da buna bağımlı bir hobi gibi. Bazıları için maalesef demeyeceğim. Şimdi bunun hem bir maaleseflik kısmı var hem de yok. Bazılarımız için böyle kurslara katılmak, bazı etkinliklere katılmak, ruh sağlığı uzmanı olmayan insanların verdiği, adı terapi olan ama aslında terapi yani işin uzmanının verdiği bir terapi değil bu. Böyle bazı yöntemler var. Yöntemlerin adını saymayacağım, tahmin edersiniz. Bu hizmeti verenler psikologlar, psikiyatristler olabileceği gibi hiçbir yasal engel olmadığı için alandan olmayan insanlar da verebiliyor. Şimdi işin maaleseflik kısmı ve olan ve olmayan kısmı şu. Eğer siz ruh sağlığı, hani psikiyatrik anlamda problemi olmayan, böyle bir depresyonu olmayan, bir kişilik bozukluğu olmayan biriyseniz ve bu tür konularla ilginizi çektiği için, iyi hissettirdiği için ilgileniyorsanız size iyi bir meşgale sağlar. Sizi ileriye götürür, götürmeyebilir. Bu ben burasında değilim. Size zarar vermesin yeter. Çünkü bu bir şey gibi değil. Hani resim yapmak gibi, bir koroda şarkı söylemek gibi, puzzle yapmak gibi bir hobi değil. Sizinle alakalı ya. Hani sizi bazen çok da sağlam değilseniz, psikolojik anlamda böyle Sağlam olmadığınızın da farkında değilseniz orada hissettiğiniz o yüksek duygularla esas hedefinizden, hayat amacınızdan ve yolunuzdan da sapabilirsiniz. Bunun başka türlü bağımlılıklardan çok bir farkı yok aslında. Başka türlü her tür bağımlılık var ya, çok yemek yemek, kötü maddeler kullanmak ile psikolojiyi de bu şekilde iyi hissetmek için kullandığınızda size zarar verebiliyor. O yüzden zarar vermesin yeter. Zarar vermesin yeter diyorum. Çünkü psikoloji temelde insana iyi hissettiren bir şey değil. En azından başlangıçta. Şey gibi düşünün. Spor yapmak başlangıçta alışkanlık haline gelene kadar iyi hissettiren bir şey değil. Hep yorgunluk veren, böyle zorla gittiğiniz bir şey. Ya da sağlıklı beslenmek başlangıçta hoşa giden bir şey değil. O yüzden psikolojiyle ilgilenmek de ilgilenir ilgilenmez siz böyle çok mutlu oluyorsanız, sizi hiç rahatsız etmiyorsa orada o zaman bu yaptığım çalışmalar, evet. Yani demek istediğim şey bu. Şimdi benim endişem şu. Bir önceki videoda da anlattım. Ama tam olarak anlatabildim mi, anlatamadım mı kaygısıyla ben kendi içimde bu endişeyi gideremediğim için bir video daha çekip konuyu birazcık daha derinlemesine ele almak istedim. Benim endişem şu. Bir manevi arayışınız var ama psikolojik anlamda da çok sağlam değilsiniz. Hatta psikiyatrik anlamda sıkıntılarınız var ama farkında değilsiniz. Depresyonda olabilirsiniz. Anksiyeteniz çok yüksek olabilir. Hayatla uyumunuzu bozacak kadar yüksek olabilir. Ya da öyle bir şey olmaz ama çok yoğun suçluluk duygusu, vicdan azabı yaşadığınız bir dönem olabilir ve böyle bir arayışa girdiniz. İşte işin uzmanı olmayan insanlar sizi doğru bilgiyle bile tanıştırsa, doğru bilgiyle temas etmenizi bile sağlasa, doğru zamanda bunu sizinle buluşturmadığı için siz olduğunuzdan daha kötüye gidebilirsiniz. Yani size zarar verebilir. Hani hafif bir can sıkıntısı depresyona dönüşebilir. Kolayca atlatılabilecek bir suçluluk duygusu. Hani o kendi içinizde şöyle sakin kalsanız bile çözülebilecek bir sorun. Yanlış bilgilerle yanlış zamanda ya da doğru bilgiyle yanlış zamanda temas ettiğimizde bizi duygusal anlamda çökertebilir. Bu cümlelerden bir tanesi şuydu, bir önceki videoda konuştuk. Bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Ve uzun yıllardır maruz, tek bir örnek vereyim. Evliliğinizde, ilişkinizde uzun yıllardır maruz kaldığınız, eşiniz tarafından maruz kaldığınız bir durum var. Bir durum var.
Videolar falan izliyorsunuz, bakıyorsunuz. Evet ya, burada böyle bir şey var. Bu normal değil. Bunun adı duygusal taciz. Bunun adı manipülasyon. Bunun adı duygusal şiddet. Ben burada bir şey yaşıyorum. Ya da bir dakika, ben sömürülüyorum. Ben kötüye kullanılıyorum. Maddi manevi. Ben burada benim öfke sorunum var ama demek ki ben çok veriyorum. Verdiğimin karşılığını alamıyorum. Benim sesimi duyan yok. Aslında bu çok sevgisiz bir şeyler yaşıyorsunuz. Ve bununla ilgili belki bir uzmana gidiyorsunuz ya da psikolojiyle amatörce ilgilenen bir arkadaşınızla sohbet ediyorsunuz ve maalesef arkadaşların arkadaşa söylediği bir şey. Çok bakın. Evet, sen hep bundan zaten bahsedersin. Hep böyle diyorsun. Ama bak şu var, biliyor musun? Dünya bir ayna ve acaba sen kendi içindeki kuşkuları yansıtıyor olabilir misin? Yani acaba bu senin içinde... Şimdi bakın, zaten duran, derin düşünen, kendini sorgulayan bir insana, hani bakın bu insan narsistik falan bir insan değil. Hani zaten kendisinde suç arıyor, yol arıyor, arayan biri, bakın arayan birisi. Ve siz buna dakika bir gol bir doğrudan şunu ayırmadan, yani şimdi bazen kişinin başına gerçek bir felaket gelmiştir. Gerçekten o 10 yıllık ilişkisinde zorbalanıyordur eşi tarafından. Bazen de yaşam kurgusu nedeniyle, ki yaşam kurgusunun ne olduğunu şemalarda Mavi Oda'da anlatmıştık. Yaşam kurgusu nedeniyle yaşadığı şeyi artık öyle bir kök inanç oluşmuştur ki onun için, öyle bir şema oluşmuştur ki yaşadığı şeyi felaket gibi algılıyordur ama bu bir gerçek değildir. Bakın öyle bile olsa bu konularda böyle dertlenen ve o anda bir sıkıntısını dile getiren insana asla böyle söyleyemezsiniz. Bunu eğer biri size söylüyorsa bu kişi size zarar verecektir. Olmaz yani böyle bir şey. Yani bu seninle ilgili bir şey. Bu senin çekirdek inancın. Bu senin yansıman, senin içinde. Sen önce kendi içine döneceksin. Kendi içindeki narsistle, kendi içindeki kuşkucuyla, kendi içindeki artık her ne ise kendi içindeki, kendi içine dön. Kendi içine dön. Bu senin içinde. Şimdi bu senin içinde meselesini maalesef çok yanlış algılayabilir, yorumlayabiliriz ve hele hele böyle bir arayış içindeyken çok kötüye gidebiliriz. Şimdi tabii şu soru geliyor insanın aklına. Şöyle dedi, bir dayandırdıkları çok sağlam gibi görünen bir şey var. Tamam, senin içinde böyle bir narsist olmadığını iddia ediyorsun. Yani burada çünkü size en yakın arkadaşlarınız, hatta psikoloğunuz bile bazen maalesef söyleyebiliyor.
Acaba sen hep kendi istediğin olsun istiyor olabilir misin? Bu ilişkideki esas dayatmacı, eşinin sana bir şeyleri dayattığını söylüyorsun ve hakkını yediğini söylüyorsun. Esas acaba dayatmacı olan sen misin falan gibi böyle direkt bu sorularla muhatap oluyorsunuz. Elbet hepimizin bir noktada bu soruları kendimize sormamız gerekiyor ama bir noktada kendimize sormamız gerekiyor. Böyle hemen hiç kimse bu sorularla hemen muhatap olamaz. Bu sorular belli şeyleri öğrenmeden, bilmeden böyle pat diye bu sorularla karşılaşamayız. Olmaz. Olmaz arkadaşlar. İşte şöyle bir argümanla geliyorlar size. Madem öyle, sen 10 senedir buna katlanıyorsun. Tamam, annem böyleydi, ilk eşim böyleydi. Sonra işte bir sevgilin oldu böyleydi. İnsanlar sana hep aynı şeyi yapıyorlar. Şunu sorman gerekmiyor mu kendine? Sen neden buna katlanıyorsun? Evet, insanlar sana bunu yapıyor ama sen buna neden katlanıyorsun? Siz de burada size böyle bir argümanla geldiklerinde gerçekten kendinizden şüphe edebilirsiniz. Ben neden katlanıyorum? Ben buna neden katlanıyorum? Aa, gerçekten bende bir sorun var. Şimdi ben size neden katlandığınızı söyleyeceğim. İnsan buna neden katlanır? Size bunu söylemek istiyorum. Biz çocukluk yıllarında, özellikle erken çocukluk yıllarında yaşadığımız travmaları o kadar çok, bakın çocukluk travmaları, yaşadığımız eziyeti, uğradığımız kötü muameleyi, her ne yaşadıysak o kadar çok kanıksarız ki, hani hakkımız mı yendi, haksızlığa mı uğradık? Bunu o kadar çok kanıksarız ki, çünkü küçük bir çocuksanız, 5 yaşındaysanız, 10 yaşındaysanız çıkıp annenizin, babanızın karşısına, ya şimdikiler söylüyor falan ama bak sizin büyüdüğünüz dönemden bahsediyorum. Burada sen bana haksızlık yapıyorsun. Çünkü yani zaten haksızlığı yapan da o. Zaten ben böyle bir hak arayamıyorum. Ne yapıyorum? Olabilir diyorum. O evden sağ çıkmam lazım. Bu arada travma dediğimiz şey, içinizde çocuk büyütenler varsa hemen böyle sıkıntıya girmeyin diye söylüyorum. Hani 2-3 kere çocuğunuza haksızlık yaptınız arada bir diye hemen çocukluğunuzda travma oluşmuyor. Onu da söylemiş olayım. Haksızlığa uğradınız. Bakın haksızlığa, hayatında hiç haksızlığa uğramamış ya da kendisinde travma yaratacak boyutta haksızlık yaşamamış biriyseniz, yetişkin olduğunuzda haksızlığa uğradığınız an bunu fark edersiniz ve oradan hemen gidersiniz. Bakın tekrar söylüyorum. Büyürken, çocukluk yıllarınızda, o büyüme döneminizde çok adaletli bir evde büyüdüyseniz, kardeşler arasında da böyle adalet tesis edildiyse, haksızlığa uğramadıysanız, kimse sizi kötüye kullanmadıysa, kimse enerjinizi sömürmediyse, Siz büyüdüğünüzde de bunu yaşamıyorsunuz. Bunun sebebi de şu. Çünkü tanıyabiliyorsunuz. Sensörler doğru çalışıyor. Öbür çocuğun yetişkin olduğunda da o sensörler bozuk. Haksızlığa uğradığı bir ilişkiyi sürdürebiliyor. Şu sebepten sürdürmüyor. Kendi içinde haksızlık yapmak isteyen bir taraf var. Aslında esas haksızlık yapmak isteyen kişi o da, o yüzden sürdürüyor değil. Tanımıyor ki. Anlamıyorsunuz. Kötüye mi kullanıldın? Anlamıyorsun. Anlamıyorsun. Kuyunu mu kazıyorlar? Anlamıyorsun. Sensörler bozulmuş çünkü. Ama bunu yaşamamış birisi, hani bazen hani yaşamamış birisi size gelip o zaman neden katlanıyorsun? Bir şey katlandığımı da fark etmiyorum zaten. Bir şey mi katlanıyorum ben? Bir şey katlandığımı da anlamıyorum. Şimdi iki tane cümle söyleyeceğim size. Neden katlandığımız bu şekilde? Çünkü kanıksamışız. Narsist bir eşle 20 yıl, 25 yıl süren beraberlikleri şey gibi geliyor, böyle şikayet ediyor ediyor ama bakın o kadınlar şikayet ediyorlar ama inanın dillerinden, kendi ağızlarından dökülen şeyin dehşetine kendileri de inanmıyorlar aslında. Orada bir şey yaşıyorsun. Yani yaşıyoruz, yaşıyorsunuz. <laughs> İnanamıyor ama bakın hala inanamıyor. Yani evet bir şeyler rahatsızlık ama böyle inanacak, doğru yolda anlatıyor. Hemen kurtulamıyor çünkü yaşadığı dehşeti sindirmesi gerekiyor. O yası tutması gerekiyor. Bakın iki cümle söyleyeceğim size. Yazdım, not aldım. Birinci cümle şu. Ben haksızlığa uğramayı hak eden birisiyim. Yani ben haksızlığa uğrayan biriyim. Ve bir inanç olarak evet ya ben haksızlığa uğrarım. Hak ediyorum belki demezsiniz ama hani evet yani ben haksızlık mağduru bir insanım şimdi. Bir bu. Diğer cümle de şu. Dünyada haksızlıklar olabilir. Ben küçükken de doğduğum evde haksızlığa uğramıştım. Bunu fark ettiğim an çok acı çektim, çok üzüldüm. Ama ben haksızlığa uğramak istemiyorum. Ben adil bir insanım ve hayatıma adalet duygusundan yoksun insanları almıyorum. Bakın iki tane, ikisi birbirinden çok farklı.
Eğer ben çocukluğumda, içine doğduğum evde bana yapılanları kabul etmezsem, yüzleşmezsem, ne oluyor? Bu yaşadığım şeyler temel bir inanç, çekirdek bir inanç ya da ne demiştik? Şema. Bunun adına istediğiniz bir şey söyleyebilirsiniz. Şekline dönüşüyor ve zihnimde böyle bir kod oluşuyor. Adına artık ne derseniz deyin. Eğer ben çocukluğumda bana yapılanlarla yüzleşmezsem ve yaşadıklarımın bir temel inanç şeklinde zihnimde yer etmesine izin verirsem sürekli böyle insanların, bana böyle davranacak insanların aynasında kendi yansımamı arıyorum. Bu cümleyi de okudum. <laughs> Tekrar aynı cümleyi yazmıştım çünkü aynısını okuyamayabilirim. Çünkü yansıma meselesi için tekrar okuyayım mı arkadaşlar? Böyle o anda hızlı hızlı yazdım. Bu yansıma meselesi çünkü ayna meselesi. İki cümle söylemiştim ya. İki bakış açısı. Birincisinde artık ben kabul ediyorum, yüzleşmedim. Ben haksızlığa uğrayan birisiyim ya. Ben bunu hak eden birisiyim. Birincisi bu. İkincisi, dünyada haksızlık var. Ben de uğradım. Çok üzüldüm. Çok sinirlendim. Kabul edemedim. Bunun yasını tuttum. Canım çok yandı. Dediğim an bu şu demek de değil. Bana bunu yapan insanları asayım, keseyim, hakaret edeyim, ilişkimi keseyim de demek değil. Yani bunlar bana oldu. Ve bir tek bana olmadı çünkü dünyada, ilk videoda da söyledik, maalesef böyle şeyler oluyor. Bunu kabullenebiliyorsun. Bunu fazla yükselmeden, yoğunlaşmadan kabullenebiliyorsun. Çünkü şunu biliyorsun, şu gerçeği biliyorsun. Dünya böyle bir yer, dünya doğduğundan beri anneler çocuklarına haksızlık yapabiliyor. Adil davranmayabiliyor. Çok çocuğu olan bir anne evlatlarından birini yedek ebeveyn gibi seçip ona biraz daha yüklenip diğer çocukların sorumluluğunu ona taşıtıp falan olabiliyor böyle şeyler. Ya bunu benim annem de bana yapmış. Abimi kayırmış. İşte kız ve erkek çocuklar arasında diyorum ki evet bu oldu. Ama bu benimle ilgili bir şey değil. Bunlar ben hak ettiğim için başıma gelmedi. Ben bunu hak etmedim. Evet, annem bana hak etmediğim bir şey yaptı. Babam bana hak etmediğim bir şey yaptı. Hakkım olan ilgiyi vermediler. Ama dünya böyle bir yer. O da insandı ve veremedi yani bunu. O zaman ben gidip de bir romantik ilişkimde ya da dostlarımla olan ilişkimde neden bana adil davranmayan bir insanla ilişkimi sürdüreyim? Ben bunu hak etmiyorum. İlişki dengeli olmalı, ilişki adil olmalı. Kimse bana kötü davranamaz.
Fakat eğer ben bu geçmişle ilgili duyguları tamamen o travmatik yaşantıları bastırmaya çalışıyorsam, ben bununla yüzleşmiyorsam, bunların dünyada böyle kötü şeylerin de olduğunu kabul etmiyorsam, o zaman ne oluyor? Bunlar bende farkına varmadan hayatımı yöneten inançlar haline geliyor. Benim farkındalığımın dışında bir yerlerde benim hayatımı yönetiyor. Artık benim yaşam kurgumu ben değil, bu çekirdek inançlar, bu şemalar benim yaşam kurgumu belirliyor. Bir kurgu var ama bu kurgu benim elimde değil. Direksiyonda ben yokum. Giderek kendimden uzaklaşıyorum. Yani içimden dışıma yansıyan şey yine benim içimdeki bir kötülük, benim içimdeki kötü bir şey değil. Benim içimdeki şema, benim içimdeki çekirdek inanç dışarıya yansıyor. Ben hep bunu iyileştirmediğimde hak ettiğim adaleti, hak ettiğim iyiliği bana gösteren, hak ettiğim iyiliği bana yapan insanları es geçiyorum. Onların önünden, bu bir ayna ya. Ayna ya bu. Ben onların aynasından böyle geçiyorum. Görmüyorum onların aynasını. Nerede duruyorum? Ha, bana o adaletsizliği yapan, bana kötü davranan insanın aynasında sürekli kendimi seyrediyorum. Çünkü artık çekirdek inanç olarak oluşmuş. 5 tane ilişki mi yaşıyorsun? 5'inde de aynı. 5 tane arkadaşına mı küsüyorsun? 5'inde de aynı şeyi yaşıyorsun. Hep aynı şeyleri yaşıyorsak dönüp iyileştirmemiz gereken yaralarımız var demektir. Ama bu yaraları dönüp iyileştirmek çok fazla yas tutmak demek. Çok fazla acı çekmek demek. O yüzden en başta da söyledim. Hani psikoloji böyle sizin sürekli yüceltildiğiniz, yüksek duygular yaşadığınız böyle şeyler, hobiler, bir hobiyle uğraştığınızda böyle olur. Yani hobiler insana böyle, eğer o yaptığınız psikolojik çalışmalardan başladığınız andan itibaren hep böyle bir mutluluk falan yaşıyorsanız orada bir iyileşme olmuyordur. İyileşme acılı ve sancılıdır çünkü Mavi Oda'yı izleyenler, defalarca izleyenler de var biliyorum. En çok yazdığınız şeylerden bir tanesi. Yani ben orada böyle bazen duruyorum, izleyemiyorum. Kolay değil çünkü sindirmen lazım. Normal. Şimdi peki insan nasıl dönüşüyor? Bunu da söyleyelim, ondan sonra bitirelim. Bir şey daha söylemek istiyorum, tamamlamak istiyorum. Aslında bu video böyle çok derin bir video arkadaşlar. Yani çok katmanlı anlatmak istedim. Böyle doğru bir şekilde ifade etmek istedim. Böyle durdura durdura dinleyebilirsiniz. Durup tekrar dinleyebilirsiniz. Bu iş yaparken dinleyebileceğiniz videolardan biri olmayabilir. Üzerinde çok düşünmeniz gereken bir derin... Çünkü ben bunu hazırlarken derin düşündüm, derin düşündüm, yazdım, çizdim, tekrar yazdım.
Peki insan nasıl kötüye dönüşüyor? Yani bize bu haksızlığı yapan insana dönüşüp nasıl dönüşüyorum, ne zaman dönüşüyorum? Şimdi ne oluyor? Hayatta aslında iyi de var, kötü de var. Ve benim içimde maruz kaldığım kötülükler yüzünden benim içimde bir takım şemalar oluştuysa ve ben gidip o şemaları iyileştirmediysem, yani ben kötü biriyim, bu da oluşmuş olabilir içimizde. Ben buna layığım, yani ben bunu hak ediyorum, hani böyle anlatabiliyor muyum? Bunlara inanıyorum, yani kendi içimde maruz kaldığım muameleyi hak ettiğime inanıyorum. Tamam mı? Ve bunu iyileştirmedim. Dolayısıyla da tabii hayat hepimizin karşısına, yani travmatik insanların da karşısına güzel şeyler çıkartıyor. Ve bu güzel şey mesela annenizden hiç takdir görmediniz, beğenilmediniz, haksızlığa uğradınız, bir yaptığınızı onaylamadı ve beğenmedi, sizi yalnız bıraktı ve ihmal etti anneniz tarafından böyle. Hayat sizin karşınıza mutlaka sizi takdir eden, sizinle ilgilenen, sizinle bağlantı kuran, yakınlık gösteren insanlar karşınıza çıkaracak. Fakat siz bu insanlar karşınıza çıktığında onları görmeyeceksiniz. Ki bunun en acı kısmı da bu insanların kendi çocuklarıyla olan ilişkileri oluyor. Bu kadınlar, kadınlar diyorum, bu kadınlar, erkekler de var ama kadınlar diyeceğim. Bu kadınlar kendi çocuklarıyla olan ilişkilerinde bunu yapmaya devam ediyorlar. Artık dedim ya, bu şemalar onların yaşam kurgularını, yaşam senaryolarını oluşturuyor, kendisi değil. Etrafında onu seven, sayan insanlar var, komşuları var, evlatları var. Anne diyor, bir şeye ihtiyacın var mı diyor. İşte 2-3 tane çocuğu varsa biri alışverişini yapıyor, biri doktora götürüyor. İşte gelinleri var, damatları var diyelim ki bu insanın etrafında dört dönüyorlar. Ama bu insan çok fazla ihmal edilmiş bir insansa ve bu ihmal edilmişlik duygusuyla ve ben ihmal ve bunu hiç bunu sindirmediyse ve bu şekilde yaşlandıysa, gençliğinde bu konular üzerinde düşünmediyse, kafa yormadıysa, yani şöyle diyemiyorsa, şükür duygusundan da yoksunsa ve iyi düşünemiyorsa, yani bir noktada gerekli yaşlanırken gereken ruhsal çalışmaları yapmadığı için şu an içinde bulunduğu durumu değerlendirecek bir mentali yoksa, sahip olduğu hiçbir şeyin değerini bilmiyor. Evlatlarını onaylamıyor. Ben ne şanslı bir kadınım diyemiyor. Çok şükür ya. Yani şunu diyemiyor. Yani annem böyle bir insandı ama çok şükür eşim bana böyle bir insan oldu. Ya da eşim olmadı, eşim de annem gibiydi ama Allah bana öyle evlatlar verdi ki çok şükür bütün o acıları bana unutturacak. Yani onlar bana sahip çıkıyorlar. Biri madden yanımda, biri bana şöyle, biri bana sonra. Çünkü o kurguda yardım almak yok. O kurguda ilgi görmek yok.
O kurguda hak ettiğini almak yok. O aynalara bakamıyor. Ama bir tane evladı var mesela. O çok kötü. O aynı aramaz, sormaz falan. O gelir bir tane hani şunu şuradan verir. O yapınca Allah Allah o en kötü onu böyle ve ne olur? Ötekileri görmez, onaylamaz. Ve şunu söyler. Çünkü o çok duygusal destekten yoksun büyümüştür. Ve her işi kendi yapmak zorunda kalmıştır. Yaşından erken sorumluluk almıştır. Şu an ama onun bütün sorumluluklarını taşıyan insanlar vardır etrafında. Fakat bunu görmez. Göremez. İşte cehennem de orası. Bu dünyada cehennemi yaşar. Acı çeker. Acı çeker. Anlamaz. Ve adil insanların, iyi insanların değerini bilmediği için farkında olmadan en çok şikayet ettiği, gençken en çok şikayet ettiği şeye, yani hakkaniyetsiz bir insan olmaya doğru gider. Eğer bu hakkaniyetse hakkaniyetsiz ya da beğenmez, onaylamaz, hiç iyi bir şey söylemez. Gurur duyduğunu söylemez, sevdiğini söylemez. Yani hiçbirimiz kıymetli arkadaşlarım çocukken maruz kaldığımız adaletsizliği, haksızlığı, mağduriyeti, her ne yaşadıysak travmayı dile getirmeden, kabul etmeden bize bunu yapan insana dönüşmekten kendimizi kurtaramayız. Bakın hiçbirimiz. Ben bunu yaşadım deyip ama dille değil. Dille söylerken kalben inanmamız lazım buna. Yani derinden bunun acısını yaşamadan, bununla yüzleşmeden uğradığımız haksızlığı, yaşadığımız şey her neyse, o yaşadığımız mağduriyeti, haksızlığı dile getirmeden o en çok şikayet ettiğimiz insana dönüşmekten kendimizi kurtaramıyoruz. Ve zamanla yaşlandıkça en çok şikayet ettiğimiz şeyi yapan insana dönüşüyoruz. İnsan böyle kötüye dönüşüyor, böyle böyle kötüye dönüşüyor. Bunu da ayrıca bir videoyla size söylemek istedim. O zaman arayışa girdiğinizde nereden başlamak istiyorum derseniz doğru kitaplarla, doğru yöntemlerle başlayın lütfen. İyi değilseniz önce iyi olup olmadığınızdan emin olun. Ve burada çoğunuzun biliyorum Mavi Oda'da aram büyük bir kısmımız oradaki videoları izledi.
Kanalımıza gönülden destek olanlara özel bir içeriğimiz var şu anda. Yine burada anlattığımla bağlantılı samimiyet diye. Zoom atölyesi yaptık orada. Şimdi de Zoom atölyesi içime sinmediği için konuları, videoları oraya yüklüyorum. İzleyebilirsiniz. Hem bana destek olmuş olursunuz, hem oradaki içeriğe ulaşırsınız. Görüşmek üzere kıymetli dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.